ilk dahil olmuş olan illerden biz.
Evet.
2003-2004 yılında da bunu taçlandırdık. Bebek dostu il olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Evet.
Anne sütünü teşvik ediyoruz. Bebeklerimizi demir gebe ve anne ve gebelerimizi de demir ve D vitamini yönünden de destekliyoruz. Sağlık Bakanlığı tarafından 2006 yılından ruhsatlandırılmış bir birinci basamak hemoglobinopati tanı merkezimiz var. Yani bizim Batı Trakya, Trakya bölgesi, Batı Anadolu talasemi, Akdeniz anemisi dediğimiz açısından riskli.
Akdeniz anemisi.
Biz özellikle bebeklerimizi, yeni doğanlarımızı bir takım tarama programlarından geçiriyoruz. Bildiğiniz üzere fenilketonuri, hipotiroidi ve biyotinidaz açısından tarıyoruz. Ama daha sonra erişkinlerimizde evlilik öncesi dönemlerde bu talasemi hastalığı açısından da tarayarak sağlıklı nesiller yetiştirmesi için onları takibe alıyoruz.
Hı hı. Yani taramalarımız mevcut. Bu taramalar sonucunda da sağlıklı yaşama doğru ilerliyoruz.
Tabii ki, tabii ki. Hı hı.
Eğitimler veriliyor. Ana çocuk sağlığı dedikten sonra yeni doğandan sonra aslında okul sağlığı hizmetleri de bizim için önemli.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Daha sonra annelere geçeceğim.
Evet.
Mutlaka mamografi ile ilgili konuşacağız, kanserle ilgili konuşacağız ama okul sağlığı hizmetleri denildiğinde Milli Eğitim Bakanlığı ile ya da ildeki müdürlerimizle, okul müdürlerimizle nasıl bir çalışma vardır?
Evet, evet. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı ile Sağlık Bakanlığı arasında yürütülen bir çalışmada pilot illerden biriydi Kırklareli.
Hı hı.
2000'li yıllarda Avrupa'da sağlığı geliştiren okullar ağında Türkiye'deki 25 okuldan biri de bizim ilimizdeydi. Biz okul sağlığı çalışmalarına bu nedenle 2000'li yıllar, 2002 yılı itibariyle başlamış idik. Daha sonra Sağlık Bakanlığımızın bu Bebek Dostu Okul, Beslenme Dostu Okul, Beyaz Bayrak Projesi gibi projelerimizde biz bunu taçlandırdık. Birçok okulumuzdan talep geldi, biz ekipler olarak gittik, denetledik. İşte kantinlerimizin Tarım Müdürlüğü ile birlikte koordineli olmaya dikkat ettik. Sağlıklı, yani kolayı yasakladık, işte bir takım önlemleri aldık. Sürekli eğitimlerle bu işi sağladık. Okul sağlığı çalışmalarımız da bu nedenle ilde yani son 9 yıldır, 10 yıldır gerçekten hassasiyetle yürüyor. Okullarda en son bu 2011 yılında çok güzel bir çalışmaya imza attık. Ağız diş sağlığı hizmetleri. Okullarda yaklaşık 120 kadar okulumuzda 11.000 tane öğrenciye ücretsiz olarak Sağlık Bakanlığımızın desteğiyle ücretsiz diş macunu ve diş fırçası dağıtıldı. Aynı zamanda çocuklarımıza flor uygulaması yapıldı. O esnada bir takım işte el hijyeni, ağız hijyeni, verem, işte öksürme adabı, nasıl öksüreceğiz?
Hı hı.
Bunlar da çocuklara mesaj olarak o taramalar sırasında verildi. Çok güzel çalışmalar yürütüldü bu özellikle okul sağlığı alanında. Hı hı.
Evet, şimdi okul sağlığı alanı bizim için önemli. Neden önemli? Çünkü çocuklar Artık ailelerine öğretmeye başladılar. Anne babalarına öğretmeye başladılar.
Hı hı.
Eğitimi artık çocuklar veriyorlar. Ama bilmedikleri de var. Nedir? Ketemler.
Hı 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 hı.
Ketemler bizim için önemli. Aslında her ilde mutlaka var. Sadece bir tane de değil. Bazı illerde birkaç tane ketemleri görebiliyoruz ama yaptıklarını biliyor muyuz?
Hı hı hı.
Çünkü ketemler ücretsiz.
Hı hı.
Ücretsiz olduğunu biliyor muyuz? Bir kez daha buradan nitelendirelim. Kırklareli'de ketem denilince akıllara ne gelir? Siz mesela hiç ketemi ziyaret ettiniz mi?
Tabii ki, tabii ki. Kanser erken teşhis tarama ve eğitim merkezi KETEM.
Evet.
Bu yeni yapılanmaya kadar Kırklareli İl Sağlık Müdürlüğümüz ve Kırklareli Devlet Hastanesi bünyesinde hizmetlerini yürütüyordu. Şu anda İl Halk Sağlığı Müdürlüğümüze bağlı olarak faaliyetlerini hiç bozmadan aynı şekilde devam ediyor. Çok sayıda kadına ulaşmaya çalışıyoruz. Sadece kadınlar değil, erkekler de hedef grubumuzda. Meme kanseri açısından kadınlar, rahim ağzı kanseri açısından kadınlar önemliyken ilimizdeki erkekler de kolorektal kanserler, kalın bağırsak kanserleri açısından da KETEM'lerde takip ediliyor.
Hı hı.
Onlara ulaşılmaya çalışılıyor. Bunun için mesajlarımızı her platformda kansere dönük, kanser önlemeye dönük iletmeye çalışıyoruz. Biz bu nedenle çeşitli ilimizde, Trakya biraz eğlenceye düşkündür. İlçelerde festivaller yapılıyor. Bu sene 22.si kutlanacak olan merkez ilçemizde Karagöz,
Hacivat.
Karagöz Kültür, Sanat ve Kakava Şenliği var. Önümüzdeki hafta başlıyor.
Hacivat neden yok?
Karagöz Kırklareli'ne özgü bir şey.
Karagöz, evet.
Kırklareli olduğu söyleniyor Karagöz'ün ama Hacivat değil herhalde.
Hı hı. Peki Karagöz.
Karagöz, evet, 14. yüzyılda Kırklareli'nde doğmuş büyümüş. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde de geçiyor. Kırklareli'de nüktedan ve sözü geçen birisi oldu.
Hı hı.
Demircilikle uğraştığı, Demirköy'deki bu demir atölyesinde çalıştığı bilinen bir zatmış kendisi. O nedenle bizim şenliğimizin adı Karagöz ve Kakava Şenliği. Önümüzdeki hafta başlıyor. Tüm izleyenleri davet ediyoruz Kırklareli'ne.
Evet.
Bu festivallerde aynı şekilde diğer ilçelerimizde de Tarım Festivali, Çilek Festivali gibi festivallerimiz oluyor. Sağlık İl Müdürlüğü olarak orada stand açıyoruz. KETEM'in özellikle orada stand açmasını sağlıyoruz ve arkadaşlarımız orada davet ediyorlar bayanlarımızı ya da erkeklerimizi.
Tanıtıyorsunuz.
Tarama için randevulaşılıyor. Bir takım hazırladığımız broşürler dağıtılıyor ve böylece sağlıkla ilgili mesajlarımızı da
Hı hı. Rahatlıkla bu şenlikte vermiş oluyorsunuz.
evet, verme fırsatımız oluyor. Hı hı.
Hastalanmadan rahatlıkla bilgilenebiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Karagöz ve Kakava şenlikleri haftaya başlıyor sayın seyirciler.
Evet.
Kırklareli'nde davetimizi aldık. Rahatlıkla gidebiliriz. Şimdi kısa bir ara, aranın ardından buradayız.
Sağlıklı Yaşam devam ediyor sayın seyirciler. İkinci bölümde de tekrar İl Sağlık Müdürümüz bizlerle birlikte ve Operatör Doktor Ceylan Yoldaş, Kırklareli Devlet Hastanesi Başhekimimiz Alparslan Özbayram, Kırklareli Sağlığın Geliştirilmesi ve Araştırılması Şube Müdürümüz bizlerle birlikte sayın seyirciler. Ve bununla birlikte sizler de katılabilirsiniz. Sağlık@ybtv.org.tr ya da 0312 Ankara alan koduyla 354 25 06 telefon numaralarında. Öncelikli olarak hoş geldiniz diyorum sizlere de. İl Sağlık Müdürümüzle birlikte ekibimizi ağırlamaya devam ediyoruz.
Teşekkür ederiz, hoş bulduk.
Farklı yönlerini göstermeye çalışıyoruz Kırklareli'nin. Çiğdem hocamızı uğurladık. İkinci bölümde ise farklı konularla devam ederken 112'ler tabii ki ilgimizi çekecek her ilde olduğu gibi. Çünkü büyük bir artış var. Bu artışın nedeni de insan sağlığına, halkın memnuniyetine yönelik olması. 112 acil sağlık hizmetlerinin potansiyeli şu an için nasıl, neler yaşarlar?
Şimdi Kırklareli 112 hizmetlerinin gelişmesi açısından çok çarpıcı bir il. 2002 ve 2012 arasını kıyasladığımız zaman söyleyeyim.
Hı hı.
Şöyle ki Kırklareli'nde 2002 yılında sadece bir istasyon ve bir ambulans varmış. Şu anda 28 ambulansımız ve 12 istasyonumuzda biz hizmet veriyoruz. Bu bir ambulans Kırklareli'ne geldiği zaman basına törenlerle tanıtılmış, ilimize ambulans geldi diye. Sağlık Bakanımız bahsetmişti biraz önce, 3 hafta önce Kırklareli'ne geldiği zaman bu çarpıcı durumu oradaki basın mensuplarıyla da paylaştı. Yani birden 12'ye çıkardık istasyon sayısını, birden 28'e çıkardık ambulans sayısını ve böyle törenlerde düzenlemedik.
Hı hı.
Tabii 112 dediğimiz zaman aklımıza gelen şey vakaya en kısa sürede ulaşmak. Bunun için de yine bakanlığımızın belirlediği kriterler var işte. İlk 10 dakikada kentsel nüfusun yaşadığı noktada biz bu oranı %94'lerde bir başarı yakaladık. Kırsal bölgede de ilk 30 dakikada ulaşma açısından yine %93'lerde başarı yakaladık.
Evet.
Biz 112 çalışan personelini sürekli eğitiyoruz. Onlara temel yaşam desteği, ileri yaşam desteği, çocuk ileri yaşam desteği, travma ve resüsitasyon kursu gibi sürekli eğitim programlarıyla onların gelişmelerine yardımcı oluyoruz.
Hı hı.
Bunlarla birlikte tabii mesela ambulans şoförlerimize ileri sürüş teknikleri eğitimi veriyoruz. Yine çalışan personelimize iletişim teknikleri eğitimi veriyoruz.
Bunun gibi mesela geçtiğimiz hafta telsiz eğitim kursunu verdik. Hani telsizleri kullanıyorlar ama bunları sürekli yenilemek lazım. Nasıl kullanacaklarını öğretmek lazım.
Şimdi 112 tabii bizim için önemli. Neden önemli? İlk hastalandığımızda ya da acil müdahale olduğunda eğer hastaneye gidemiyor isek 112'yi çağırıyoruz ama 112'yi çağırırken de dikkat etmemiz gereken kurallar var.
Evet.
Nelerdir bunlar? Aradığımızda işte 112 personelini rahatsız etmeyecek şekilde, operatörü rahatsız etmeyecek şekilde mutlaka adresimizi uygun bir anlayışla onlara sunmamız gerekiyor.
Evet.
En önemli konulardan biri 112'ler için bu. Bununla birlikte bir de UMKE'lerimiz var. Ulusal Medikal Kurtarma Ekipleri.
Evet. Evet.
Aslında biz Van depreminde biraz daha ön plana çıktığını düşünüyoruz Ulusal Medikal Kurtarma Ekiplerini ve kutluyoruz her seferinde. Sağlığın geliştirilmesindeki belki de en büyük adımlarımızdan biri bu. Kırklareli'ndeki UMKE genellikle nasıl çalışır? Çünkü bunlar 5 kişilik timler.
Evet.
Bu timlerin eğitimleri nasıl?
Şimdi biz 2005 yılında 28 gönüllüyle UMKE biliyorsunuz Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi gönüllülük esasında.